Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber MSP'de SC kasmanın 3 kolay yöntemini göstereceğim arkadaşlar.
Nigga pulled up, pull up. I'ma hit it from the back, I'ma pull up on a nigga with a bitch, pussy wetter than the lake. Young coin got a nigga bitch clown to the seat in the back of the new car, no page. Got more loud than a parade. No copy, but her face I pace. Whole spot that's around like a rage. Chop a nigga in.
Ve kaç StarCoin kasabileceğimizi de göstereceğim. Yani bir süre falan kendim de yaparım. 3 adet göstereceğim arkadaşlar. Yani evet, şimdi hemen göstereyim birinciyi. Evet arkadaşlar, hatta birinci yönteme geçmeden önce arkadaşlar çekilişin sonuçlarını açıklayayım ve yeni çekilişe geçeyim. Evet arkadaşlar, hemen bakalım çekilişi kim kazanacak. Kazanan kişiye hemen vereceğiz dribini arkadaşlar. Evet, bakalım kim kazanıyor çekilişi. Evet, çekilişi kazanan MSP adım Jalek yazmış. Evet, hemen dribini veriyoruz arkadaşlar. Yeni bir drip çekilişi daha olacak bu arada. Hemen şöyle bir ben dribini vereyim. Gördüğünüz gibi drip şapkayı verdik arkadaşlar. Şimdi yeni çekilişe geçelim arkadaşlar. Bu kez de bugün de 2 adet drip vereceğim arkadaşlar. 2 tane, bir tane don, bir tane de üstlük vereceğim. Katılmak için yapmanız gerekenler: bir videoyu beğenmek, 2 kanala abone olmak, 3 bildirimleri açmak. Abonenin yanında çan işareti var, ona tıklamak. En zorunlusu o. Bu kadar. Bir de yoruma MSP adınızı yazmak. Evet, videoya geçelim. Oha, MSP ne olmuş lan? Cadılar Bayramı satışı. Star VIP for the price of normal VIP. Star VIP normal VIP fiyatında gibi bir şey galiba. Ne demişler bakalım. İngilizcem iyi miymiş acaba, bir kontrol edelim. Ne? Ne doları lan? Ha, 5 dolar olmuş. Lan Amerikan olduğum belli oldu. Ay benim mal kafam. Arkadaşlar Amerikanlarda bu arada VIP fiyatları böyle. Yani bize diyorsunuz ki yani arkadaşlar VIP fiyatlar uçtu, VIP fiyatlar ne lan falan böyle hareketler yapıyorsunuz arkadaşlar. Amerikanların fiyatına bak, 5 dolar ne kadar biliyor musunuz siz? Mesela şimdi biz bir yıllık Star VIP alıyoruz, onlar da 59 dolar. 1600 lira. Yok lan 50, yok lan o kadar değil de işte. Yani arkadaşlar ya 59 lira ne kadar? 300 lira falan, 250 lira falan. Yani diyorsunuz bir de VIP fiyatları arttı. Amerikanlara bakın. Amerikanlar ama zengin şimdi, onlar askeri maaşına göre. Onların da normal askeri ücrete göre, neyse. Bizden Amerikanlardan Donald Trump yat aşağı or falan, neyse. Güzelmiş bu arada Amerikanların VIP fiyatları falan. Yani bu Türk lirası olsaydı, 5 lira olsaydı, 7 lira olsaydı, 8 lira olsaydı <laughs> ne kadar güzel olur, ne kadar minnoş olur. Çok minnoş olurdu arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ilk aşamamız ne? Pet pet sevmek arkadaşlar. Tabii ki de kendi pet petlerimizi sevmemiz. Korumam.
Şimdi geliyorsunuz tamam mı arkadaşlar? 50 bak 0 star coin'iniz var kardeşim. Şimdi rar haftasına geldiniz, diyorsunuz ki lan param yok benim. Oğlum intihar etmem lazım acilen. Benim param hiç yok, hiç ölmem lazım falan diyorsunuz. Arkadaşlar yapmayın öyle. Yani intihar girişimine katılmayın yani. Anlatabildim? Evet, 5-6 saattir şu an odamın yüklenmesini bekliyorum. Evet neyse. Yani burada kardeşim buraya geliyorsun, burada kaç tane pet pet var görüyorum bak. Bunların hepsini seviyorum, kaç SC'n oluyor bak. İyi bak, iyi bak, sonra ay ben görmedim falan deme. Bak çöktü şimdi bak bu. Çökmemesi lazımdı. Şimdi burada kaç SC veriyor biliyor musun? Bak 100 level yarısı. Görüyor musun? Kaç SC oldu? 45. Kardeşim sana 45 SC veriyoruz bedavaya ya. Sadece yapman gereken benim odama gelip pet petleri sevmek ve 45 star coin'in alıyor. Birinci yöntem buydu. İkinci yönteme geçelim. Aa arkadaşlar bu arada oha yeni görev gelmiş lan. Bu ne lan? Ne lan bu? Oğlum MSP bu ne? Açılmıyor oğlum, bu ne lan? Bozuk lan bu. 12 gün sonra açılacak. He. Gezegenler sıralanıyor. Yakında kraliçe mumya mezarından çıkacak. 5 Mısır eseri toplamakla başla. Mısır eseri ne lan bu? Buldum. Ne Mısır eseri oğlum o? Böcek lan bu. Tövbe estağfurullah. Böceğe Mısır heykeli diye yutturuyorlar ha. Çaktırmadan böceği yedirecekler bize. Diyorlar kardeşim sizi Japon yapacağım ben. MSP diyor ki Japon yap kendini diyor böyle hani. Japon yap kendini oğlum, böyle yapıyor Moko. 5 tane varmış kardeş, ben 5 tane göremiyorum şahsen. He buradaymış çakallara bak, buraya saklanmış mokolar. Görüyorsunuz arkadaşlar şimdi 55 star coin'imiz bedava. Free oldu arkadaşlar ya. Yerimde durarak 55 star coin kazandım moruk ya. Görün arkadaşlar bu ikinci taktik oldu bak. Aslında bu taktiği yapmayacaktım ama bir anda önüme çıktı. Arkadaşlar şimdi diyorsunuz lan bu videoyu çekme amacın neydi, geri zekalı falan. Kraliçe Mumya'ya tapmak için daha fazla takipçiye ihtiyacım var. Değerli bir takipçiye imza dağıt. Ne takipçisi lan, ne oluyor? Arkadaşlar aslında video fikrim yoktu. Ben de öyle dedim ki oğlum bir video çekeyim, izleyen izler izlemeyen izlemez. Yani rastgele bir tane çekeyim dedim kardeş, sıkıntı yok dedim yani. Anlatabildim mi arkadaşlar? Şimdi bir tane ünlüye takipçi imza verecekmişim. Sanırım burada takipçi olacak, FBI olacak. FBI open the door diyecek. Evet arkadaşlar bir tane FBI gördüm. İk imza demiş. Oğlum yazık lan vereyim. Kardeşim şimdi o bak 70 star coin arkadaşlar. Örnek alın arkadaşlar biraz, bak yerimde durarak kaç level oldum? 3 level'ım olmaz. Arkadaşlar bir yılınızı uğraşıp 3 level olursunuz. Biz 2 saniye doluyoruz moruk. Asıl bir mumyanın giyebileceği bir şeyler giy. Mağazadan mumya kıyafeti mi alacağım? Lan paramız yok oğlum. Kardeş paramız yok. Alışveriş. Lüleburgaz Belediyesi'nden mesaj geldi lan. Aman aman nereye geldik? He şimdi.
Mumya. 215 SC'lik bir şey koy da alayım oğlum. Paramız yok. Mumya. Mumya. Oğlum 275 Starcoin'e bir şey ben de öyle etmeyin oğlum, oyuna bak, burnunu kırarım MSP neyse. Hadi kardeş hadi. Toprağa. La oğlum heh, burada 200 SC veriyor. Kardeşim ne dedim arkadaşlar, ne dedim? Ne dedim şimdi, örnek alın. 660 Star Coin'e ben şimdi istediğimi alabilirim burada. Bak bir saniyede kaç oldu görüyor musunuz arkadaşlar, bu parayı siz yapamazsınız. Ha, free. Şimdi mumyalar ne giyer moruk? Mumyalar ne giyiyor oğlum? Burada mumyanın giyebileceği bir şey yok ki. Mumya bunu mu giyiyor oğlum? Mumya mumyadır. Mumya bir şey giymez. Kardeşim mumya elbisesi göster artık. Neyse bunların hepsi mumyadır. Kardeş al bunu. Yok ucuz bir şey alayım da sonra bize girmesin. Hepsini satın al. Lan. Lan görev. Lan. Oğlum bitmedi lan. Bir şeye dönüş hazır. Kardeşim nasıl giyebileceğimi söyle. Firavunlar ile tanışmaya hazır ol. Asıl bir mumyanın giyebileceği bir şey giy. Oğlum söyle, mumya olayım ben, ne yapayım? Giyeyim. Param kalmadı lan. Oğlum söylemiyor ki arkadaşlar bir şey giymek için. Ben ne yapayım burada? İşte oyunun hatası var arkadaşlar. Ben şimdi isterim ben de mumya gibi olmak ama şuramda bir şey çıktı. Bak arkadaşlar ikinci yöntemi göstereyim. İkinci yöntem kardeşim bu. Bunu free yapıyorsun. Bak arka bahçene bir şey sakladım diyor Moko. Şimdi tabii ben arka bahçeme uzun zamandır bir şeyler saklıyorum. Böyle böyle yapıyorsun. Tamam bak Starcoin'in şimdi aslında orası 1000'di değil mi? Ve ben harcadım paramı. Sonra arkadaşlar üçüncü yöntemimiz Artbook level arkadaşlar. Her artbook bir tane artbook level dediğinizde bir Starcoin alıyorsunuz. Ama ben bot yapabilirsiniz o otomatik. Otomatik yapma versiyonunu yapabilirsiniz abi. Onu göstermem, ban yerim. Onur abi buradan özür dilerim abi. Bak şimdi Star 315 değil mi izle. 315 yeniliyoruz. 319. Arkadaşlar örnek alın yani şimdi benim hemen böyle siz öyle bir saatiniz harcasına 60 600 Star Coin yapıyorsunuz bir saatte falan, 1000 Star Coin yapıyorsunuz kardeş. Hatta bunu bota kurarsanız bir günde 20.000 falan ama şimdi onu göstermem, ban yemek istemiyorum. Göz bak işte 4 level oldum. Bunlar taktik. Yani millet bir yılını alır moruk. Biz 2 saniyede 2 saniyede cumburlok diye arkadaşlar görüyorsunuz. Benim sesimi neden düşürüyor bu program? Bu programın burnunu kıracağım arkadaşlar yakında. Yani görüyorsunuz Cumburlok Ahmet gibi.
Arkadaşlar neydi arkadaşlar? Çekilişe bir tane daha şart ekliyorum arkadaşlar. Odamdaki pet petleri sevmek. Bak korumam yazıyorsun kardeş. Arkadaşlar odama geliyorsunuz, pet petleri seviyorsunuz. Sonra odamdan çıkıyorsunuz, tamam mı? Odamdan çıkıyorsunuz. Odamdan çıkmanız zorunlu çünkü bekleme yapıyorsunuz, deli oluyorum. Tabi bak odamdan çıktınız tamam mı, sevip. Sonra odamdan çıktıysanız buraya yazıyorsunuz. Kardeşim petlerini sevdiğim, ver bana oradan bir drip, kırmayayım burnunu, adam ol. Böyle yazdıktan sonra arkadaşlar bak ama bu kardeşim pet petlerini sevdim, ver bana oradan bir drip, kırmayayım burnunu, adam ol. Bunu demek zorundasınız çünkü yani şimdi arkadaşlar siz bunu yazmazsanız ben derim ki yani bunda ne olacak, drip istiyor treye bak, ama derseniz kardeşim dayak atarım burnuna senin falan, ben korkup veririm yani. Ama odamdan çıkın, petleri sevmeniz zorunlu yani. Arkadaşlar son bir şey daha isteyeceğim Allah rızası için. Bak buraya Mert X Köse yazıyorsunuz, tamam mı? Veya Mert X Köse yazmayın lan. Dur. Mert Köse yazıyorsunuz, tamam mı? Olmuyor. Mert Kose yazıyorsunuz, tamam mı? Bu video Mert Kose yazdığınızda burada çıkacak, tamam mı? Buralarda bir yerde bak engelledim engelledi. Bu videoyu yani bak şu mesela şu video. Bu videoyu beğenin arkadaşlar, tamam mı, buradan? Lütfen. Arkadaşlar. Ben bir Keloğlan'ım, eşeğimle giderim. Aslında olabilecek.